Assalamu alaikum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Şu anda Kelmet Uhved Dernek hayırsever Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem su kuyusu. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Bu köyde bu çocuklar, erkekler, kadınlar, yetimler, miskinler ve zayıf çok ihtiyaç su. Ama bugün elhamdülillah ve şükru lillah. Rabbimiz diyor ki İnnellezine amenu ve amilu salihat kânet lehum cennatil firdevsi nuzula. Allah diyor ki ve cealna minel ma'i kulli şeyin hayy. Bu tabla, bu isimleri hayırsever Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem su kuyusu.
Selamünaleyküm kıymetli bağışçımız. Afrika'dan sizlere selam olsun. Sizlerin hayırlarınızı, bağışlarınızı UHVED Derneği olarak ulaştırmaya, buradaki mazlumlarımızın yanında olmaya ve buradaki kardeşlerimizin hayatlarından bir parça olmaya devam ediyoruz. Ve şimdi de Hz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem su kuyusunun açılışını yapıyoruz. Rabbim bu güzel hayrınızı kabul eylesin. Rabbim sizlere merden ahmede muhtaç eylemesin. Bir önceki videoda görmüş olduğunuz gibi sondaj işlemi yapıldı ve şimdi kuyumuz hazır hale geldi ve açılışını yapıyoruz. Sizler buradaki kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşıladınız, hayat oldunuz ve bunlara tebessüm oldunuz, işlerini kolaylaştırdınız. Rabbim de sizlerin tüm işlerinizi kolaylaştırsın. Rabbim sizlere merden ahmede muhtaç eylemesin. Rabbim merhum ve merhumelerin kabirlerini geniş eylesin. Kabirlerini nur eylesin. Cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah. Gelin hep birlikte bu bağış yapan insanlarımızın, bağışçılarımızın isimlerini okuyalım.
Hz Muhammed Mustafa, Mahir Güven, Ayşe Güven, Yusuf Güven, Yusuf Güven Dede, merhume Ayşe Güven, merhum Ahmet Bostan, merhume Sahavet Bostan, merhume Nurcane Bostan, merhum Şakir Güven, merhume Emine Güven, merhum Ali Bostan, merhume Feride Bostan, merhum Ali Osman Kılıçlı, merhume Ayşe Kılıçlı, merhum Adil Soner, merhume Müminat Soner, Şakir Aygün, Bilge Aygün, Berru Aygün, Bertu Aygün, Burhanettin Aygün, Güler Aygün, Mustafa Karabulut, Kerime Karabulut, Yunus Tekin, merhum Şeref Tekin, Şükran Tekin, merhum Muharrem Tekin, Sema Tekin, Erva Tekin, Kerem Tekin, Ergün Göktaş, Gül Göktaş, Şevval Göktaş, İclal Göktaş, merhume Hatice Göktaş, Yakup Göktaş, Halil Kaman, Zeliha Kaman, merhum Rüstem Göktaş, merhume Habibe Göktaş, merhum Ömer Özer, merhume Emine Özer, merhum İcabi Kaman, merhume Saniye Kaman, merhum Mustafa Duman, merhume Fatma Duman, merhum Erdi Kebapçıoğlu, Nadire Kebapçıoğlu, Gökhan Kartepe, Gökhan Eren Kartepe, Sabriye Çelik, Mehmet Emir Kartepe, Kaan Emre Kartepe, merhum Mehmet Ali Kartepe, Rukiye Kartepe, merhum Orhan Tutuş, merhume Hafize Tutuş, merhume Medine Tutuş, merhum Yusuf Tutuş, merhum Cemalettin Çelik, merhum Kamile Çelik, merhume Ayşe Çelik, merhum Salih Çelik, merhum Ahmet Kaya, merhume Zehra Kaya, merhume Fatma Çelik, merhume Elif Çandır, merhume Bedriye Başaran, merhum Mehmet Ali Başaran, Ayhan Şahan, Gülfiye Şayan, Ayhan Şayan, Gülfiye Şayan, Mehmet Ali Başaran, Asım Gufran Şayan, Tufan Şayan, Derya Şayan, Alparslan Şayan, Hanife Gök, merhume Havva Gök, merhume Nafiye Bozok, merhum Mustafa Gök, merhum Hüseyin Gök, merhum Mustafa Bozok, merhume Fatma Şayan, merhum Asım Şayan, Bebek Şayan. Rabbim evinize şenlik, bereket, bol afiyet versin. Rabbim sizlere merde namerde muhtaç eylemesin. Rabbim imtihanlarınızı kolaylık eylesin. Rabbim sizlerin günahlarınızı affeylesin. Merhum ve merhumelerin günahlarını da affeylesin. Kabirlerini geniş eylesin. Cehennem azabından Rabbim muhafaza eylesin inşallah. Buradaki kardeşlerimiz bu su kuyusunun açılmasına o kadar çok seviniyorlar ki, çünkü bu su kuyusu açılmadan önce buradaki ailelerimiz kilometrelerce ötelerden başlarının üstünde onar kiloluk bidonları ellerine götürüp getiriyorlardı ve o halde de yorgunlukta günü bitiriyorlardı. Ama artık sizlerin sayesinde işleri kolaylaştı ve artık buradan da yavrularından temiz temiz sularını içirebilecekler. Evlerine, ailelerine temiz bir şekilde yemekler yapabilecekler ve buradaki çocuklarımız da buradan oyunlarını oynayabilecekler. Rabbim sizin bu güzel hayrınızı kabul eylesin. Rabbim buradan akacak damlalar adedince amellerinize kat ve kat yazsın inşallah. Gelin bu mübarek su kuyusunun açılışını yapalım.
Pompa. Maşallah. Şu suyun güzelliğine bakın ya. Şu suyun berraklığına bakın. Rabbim sizlere ebeden razı olsun inşallah. Razı dediği kullarına eylesin. Sizler buradaki kardeşlerimize suyu ulaştırdınız. Sizler buradaki kardeşlerimize bu temiz suyu ikram ettiniz. Rabbim de sizlerin tüm işlerinizi kolaylaştırsın inşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.